Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde bağlanma yaraları nedir? Bu bağlanma yaraları nasıl açılıyor ve daha da önemlisi tabii ki bugünlerde ilişkimizde ta zamanında açılan, özellikle bu on beş yaş öncesinde açılan bağlanma yaraları ilişkimize nasıl avantaj ya da dezavantajları oluyor? Bugün size bunları anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce eğer kanala hala abone olmadıysanız önce bir kanala abone olmayı, sonra da bildirimleri açmayı ve videonun sonunda da videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Hadi o zaman videoya şimdi geçelim. Şimdi bağlanma yarası nedir? Öncelikle şöyle düşünün. Yani bir e, ağaç hani nasıl çok yaşken aldığı bir darbe onu yıllar boyunca o darbeyi üzerinde taşır. Yani bir gelişmiş ve olgunlaşmış bir ağacın gövdesine zarar verebilmeniz için uygulayacağınız kuvvetin belki yirmide birini, onda birini yaş bir ağaca, yani bir fidana uyguladığınızda e, aynı hasarı verebiliyorsanız, bizim için işte bazı teorisyenlere göre sıfır altı yaş arasında, bazı teorisyenlere göre işte sıfır üç yaş arasında, bazı teorisyenlere göre de on beş yaş öncesinde uygulanan herhangi duygusal ya da fiziksel bir şiddetin, ki yani fiziksel bir şiddet de tabii ki duygusal bir hasar yarattığı için aslında bizim için fark eden bir şey olmuyor. Bu duygusal şiddetin oluşturduğu yara bir göçük ve çukur oluşturuyor benim yaşamımda ve hayatımda. Şöyle düşünün, yani benim bir gözlüğüm olduğunu düşünün. Bu gözlüğün camına bir çizik atıyor. İşte bu çizik benim zamanında annemden, babamdan ya da işte bana bakım veren kimse. Bu videonun içerisinde de ya da diğer videolarda da sık sık şu kelimeyi duyacaksınız, bakım veren ifadesini. Bakım veren bizim için anne ya da baba olması illa önemli değil. Yani bana babaanne bakıyorsa ya da anneanne bakıyorsa benim için bakım veren odur. Dayı bakıyorsa dayıdır. İşte maymunlar beni büyüttüyse benim bakım verenim maymundur. Ve o kuracağım o duygusal ilişkiyi o bakım veren kişiyle kuracağım demektir. O yüzden bizim için anne baba ifadesinin çok fazla bir anlamı yok. Genelde anne ifadesini kullanıyor olabilirim. Burada bakım verenin genelde anne olduğu için ya da birincil bakım verenin genelde anne olduğu için bunu kullanıyor olacağım ama lütfen siz bunu eğer ben olur da bakım veren demezsem bunu e, annenin aslında bakım verdiği kısmını söylüyor olduğumu unutmayın lütfen. Evet, bu <laughs> ufak ayrıntıyı da verdikten sonrasında tekrar konu kısmına dönelim. Şimdi bu sıfır altı yaş arasında o bana bakım veren, diyelim ki annem, bende oluşturduğu böyle tek seferlik bir şeyden bahsetmiyorum ama e, annemin defalarca ve defalarca beni maruz bıraktığı e, bazı eksiklikler varsa, duygu eksiklikleri varsa, bu ne demek? Yani birkaç vaka üstünden de örnek verelim. Geçen gün mesela şöyle genç bir arkadaş geldi. Genç derken yani otuzlu yaşların başlarında, ortalarına doğru. Şu anki ilişkisinde Bir güven sorunu yaşıyor. Kendisinin işte yanında olmayacağını, işte herhangi bir zorluk karşısında eşinin ona destek olmayacağını, işte birisiyle yaşadığı tartışmada sürekli yalnız kaldığına dair bir öfke doğuyor burada. Bu ille şu anda eşim çok iyi yanımda fakat bir gün olmayacağına dair korku duyuyorum korkusu değil. Yani gerçekten her tartışmada kimle girerse girsin, işte komşuyla da girse, patronuyla da girse, işte annesiyle babasıyla da kendi annesi babasıyla da girse, kayınvalidesi kayınpederiyle de girse orada ya ben yalnızım, beni desteklemiyor, benim arkamda değil ve beni savunmuyor hissiyatı oluyor. Şimdi bu arkadaşın çocukluğuna baktığımızda şöyle bir e, anısı var. İşte anne ile baba küçük yaşlarda ayrılıyor. Küçük yaş derken işte yaklaşık beş buçuk yaşında falanken, hatta daha öncesinde ayrılıyor da uzun bir çekişmeden sonrasında beş yaşında artık baba çocuğu görmek için e, o velayet davasında izin verilen ölçüde çocuğu almak üzere bir yaz günü alıyor çocuğu ve köye götürecek. Bir ayda orada babayla yaşayacak. Şimdi bu kısımda annesinin büyük bir desteğine ihtiyaç duyuyor. Yani çünkü annesinden kopmak istemiyor. O güne kadar neredeyse babasını hiç görmemiş. Çünkü anneyle baba işte iki üç yaşında ayrıldığını düşünün. iki üç yaşından beri sadece anneyle, işte anneanneyle ve dedeyle falan büyüdüğü böyle geniş bir aile ortamı var. Ve hiç tanımadığınız birisi sizi beşinci yaşınızda ya da altıncı yaşınızda alıp bir yere götürecek ve burada bir ay anneyi göremeyeceksiniz. Şimdi bu çocuğun zihninden düşündüğünüzde, yani bu çocuk bir ay sonra anneyi görüp görmeyeceğinin şeyi yok. Anneyi koparttığın anda oradan anne ortamdan gitmiş ve hayatından aslında yok demek. Hatta bunu daha öncelerde işte nesne devamlı dediğimiz işte bir deney var. O deneyde mesela diyelim ki şöyle bir bant var. İşte bu bantı çocuğa gösteriyorsun ve bu bantı işte arkana sakladığında çocuk eğer arkaya dolanıp o bantın orada olduğunu biliyorsa, yani bir bant var ve bu bant saklandı diyorsa, işte bu çocuk için nesne devamlılığı oturmuş oluyor demektir. Ama ben bu bantı ortadan kaldırdığımda, yani arkama sakladığımda, eğer bu nesne hiç aranmıyorsa o zaman burada nesne devamlılığı yok demek. Bu ne demek çocuk için hiç aramıyorsa bu nesne komple ortadan kalktı, hiç var olmadı ile eşdeğer oluyor. Bu beş yaşına kadar tabii ki oturacak bu nesne devamlılığı. Yani anneyi işte kafayı çevirdiğinde anneyi görme alanı dışındaysa anne yok saymayacak ama orada bir kopartılma, yani bir ayrışmadan bahsetmiyorum. Yani bu sağlıklı bir şekilde bir çocuğun üniversite çağına gelir ve işte aileden ayrılır. Buradaki ayrışmadır. Ama çocuğun o optimal kırılma dediğimiz, yani çocuğun kaldırabileceği düzeyin üzerinde bir kopartmayı gerçekleştiriyorsanız, bir ayırmayı gerçekleştiriyorsanız işte bu ayrışma olmuyor, bu koparma oluyor. Ve bu hepimizin tabii ki bünyesinde büyük bir boşluk ve gedik yaratacak. Burada annesinin işte bu arkadaş için travma yaratan kısım şu. Annesi orada babasına engel olup işte ver çocuğu nereye götürüyorsun falan gibi bir şey yapmıyor ve yukarı çıkıp anne işte bu olanlardan dolayı biraz da böyle çatışmalı ve Gergin bir şekilde e, bu velayet davası sürüyor. İşte işin içerisine anneanne giriyor, işte dede giriyor, dayılar giriyor falan vesaire, bu böyle tartışıyorlar derken çocuk için daha da travmatik bir boyuta gidiyor ve annesinin burada gelip kendisini kurtaracağına dair ve e, onu bırakmayacağına dair e, o hayali suya düşüyor. Şimdi bu çocuk işte dedim ya büyüyor ve otuz otuz beşli yaşlara geldiğinde bu hayatın içerisinde bu nesnenin kendisini devamlı koruyacağını, devamlı yanında olacağını ve kendisini savunduğuna dair sizin benim gibi bir algısı olmayacak. Böyle bir girdap gibi düşünün. Bu e, sizi, beni ya da işte herhangi başka birisini böyle bir olay yaşamayan, işte tırnak içinde sağlıklı diyelim. O sağlıklı bir bireyi on üzerinden dört birim etkileyecek derecede eşim bana destek olmadı diyelim. Burada ben on üzerinden dört birim etkileniyorken bu arkadaş yedi ya da sekiz birim etkilenecek. İşte bunun sebebi bu bağlanma yarasından dolayı demek oluyor. Ya da şöyle düşünün, işte bambaşka bir şey de düşünün. Bu illa destek olmak falan vesaire değil. Mesela işte o çocukla taciz hikayesine uğramış bir birisini düşünün, yani öyle bir örnek verelim. Şimdi burada diğer insanların güvenine dair bir kuşkusu var. Diyelim ki çok güvendiği birisi tarafından, bir akrabası tarafından tacize uğramış. Cinsel ya da fiziksel neyse bir tacize uğramış diyelim. Şimdi burada bu tacize uğrayan çocuk dünyayı bir algılama ve anlamlandırma biçimi oluyor. Yani dünya şöyledir ya da tanıdıklar böyledir diye böyle bir kalıp şey yerleşiyor. Ama bu tabii ki böyle bilinç tarafından böyle çok rahatlıkla, çok özgürce ve her an bilincimizde hissedilebilecek değil. İşte Freud ne diyor hatta burada? Burayı bastırıyoruz ki bu dünyaya karşı olan bu negatif algıyla sürekli sürekli e, güncel olarak zihninde ulan bu ne biçim dünya, işte böyle dünyada yaşanır mı, lanet olsun falan vesaire modunda gezmemesi için zihnin bilinç kısmı, yani ego dediğimiz kısım burayı bastırır diyor. Burası bastırıldıktan sonrasında bu yedi yirmi dört aklımızda değil, fakat diğer insanlarla yaşadığımız o duygusal ilişkide işte burasının çıkmasına maalesef engel olamıyoruz. Şimdi ben bir kere o temel kabulümü oturttum diyelim. Hadi bu temel kabulde işte Freud yerine işte Aaron Beck isimli başka bir bilim insanı işte bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başka bir teori oluşturuyor. Bakın aslında ne kadar benzer değil mi? Yani Freud bir teoriden bahsediyor, Aaron Beck bir teoriden bahsediyor. İşte ne bileyim yani Melanie Klein bir şeyden bahsediyor, bol bir, bir teoriden bahsediyor ama şöyle baktığınızda geniş bir çerçevede aslında hepsi aynı şeyden bahsediyor. Yani çocukluk çağında bizi istikrarlı bir şekilde ve güvenli bir şekilde sevildiğime, değer gördüğüme, korunduğuma ya da önemli bir insan olduğuma, var olduğum her halimle değerli olduğumu bana hissettirecek bir nesne, oradaki o güvenliliği ve istikrarlı bir şekilde bana bu dünyanın güzelliklerini ve nimetlerini, yani duygusal nimetlerini sekteye uğratırsa işte neredeyse hepsinin üzerinde hemfikir olduğu şey bu bağlanma yaralarının bir şekilde oluşacağı kısım.
Tekrar o şey kısmına doğru dönüyorum. İşte burada benim o merceğimdeki çizik benim dünyayı bir şekilde kalıpsal olarak algılamamı sağlıyor. Dünya tehlikelidir. İnsanlara güvenme. İşte e, insanın eşi bile arkasında durmaz. İşte benim babam bile sevmedi falan gibi böyle biraz daha melankoliye gidecek bir temel kabule doğru dönüyor. Ve bunların tetiklendiği en ufak bir noktada dediğim gibi diğerlerini iki üç birim etkiliyorsa beni beş altı birim etkiliyor. Diğerlerini dört beş birim etkiliyorsa beni sekiz dokuz birim etkiliyor. Şimdi o yüzden şimdi şöyle düşünün. İlişkinize baktığınızda eşinizin anlam veremediği şekilde bir duygu seline kapılıyorsanız, yani bir şey gördüğünüzde ekstra ekstra duygulanıyorsanız ya da bir şey hissettiğinizde burada ekstra bir olumsuz duygu çıkıyorsa, daha fazla kırılıyorsanız, diğer insanlara göre daha fazla yalnız hissediyorsanız, bunu anlattığınızda diğer insanlar sizin kadar anlamıyorsa burada ne olduğuna bir bakmamız gerekiyor. İşte burada bu bastırmanın tesiriyle birlikte ilk düşündüğümüzde tabii ki şey değil. Ya tabii ben dünyayı bak bu şekilde algılıyorum ve bundan dolayı böyle denmiyor. Burada işte yine Freud'un o savunma mekanizmaları ismini verdiği, insanların burayı aklileştirdiği, yani akla ve mantığa bürüdüğü bir savunma ile birlikte bu zamanında oluşan çocukluk yaralarının o zihinsel bir takım işte performanslarla, egonun o güçlü savunma mekanizmalarıyla birlikte burayı hatırlamayacağımız, hatırlasak da buranın akla mantığa bir bürünmüş şekliyle birlikte, yani bundan dolayı olmuştu ya da olmuştu ama şöyle olmuştu ya da ben burayı iyi kurtardım ya işte şöyle etkilenmedim, böyle etkilenmedim falan gibi akla mantığa bürüdüğü bir takım yere doğru gidiyor. Burası çok sağlıklı bir şey çünkü savunma mekanizması işte egoyu aslında koruyan bir şey. Bunun olması da gerekiyor. Ne kadar medeni savunmalarımız varsa, yani şimdi o kısma girmeyeceğim ama o kadar da aslında sağlıklı bir insan sayılıyoruz. İşte o yüzden şu anda düşündüğünüzde bunu böyle birden pat diye bulamayabilirsiniz. Ama geçmişinizi düşündüğünüzde sizin beklenmedik bir biçimde, özellikle tekrarlı ve tekrarlıysa, bu hayatın istikrarlı bir şekilde güzel, işte sizin sevilen bir nesne olduğunuza, bu hayatta değerli olduğunuza, güvende olduğunuza, var olduğunuz halinizde sizin kabul gördüğünüze, yaptığınız şeylerin onaylandığına dair bir şey yoksa, geçmişiniz yoksa o zaman burada şöyle bir düşünmemiz gerekiyor. Yani burada ne oldu da bir bağlanma yarası oldu? Nasıl bir bağlanma yarası oldu? Ve benim şu anda yaşadığım ve hayatı bu şekilde anlamlandırıyor olmamda acaba burası etki etmiş olabilir mi? Bunu tabii madalyonun tersine çevirdiğinizde de şöyle düşünün. Eşinize bir şey söylüyorsunuz ama sizin anlamadığınız bir şekilde yükseliyor. Ya o şeye tepki verilmez gibi geliyor. Bu kadar tepki verilmez gibi geliyor. Yani buna niye bu kadar sinirlendin? Ne oluyor ki? Yani senin arkanda durmadığım anlamına gelmiyor. Seni sevmediğim anlamına gelmiyor. Ya da bazen mesela daha çok erkek danışan arkadaşlardan şunu duyuyorum. Ya ne yapsam yetmiyor. Bir türlü şey yapamıyorum. Yani e, onu memnun edemiyorum. Ne kadar işte oraya şeyi akıtırsam, sevgimi akıtırsam, onun için ne yaparsam yapayım bu kısmı bir türlü görmüyor diyor. Bunun da tabii ki sebeplerinden bir tanesi aslında ne olduğuna bakmamız gerekiyor tabii. Çok şu anda farazi konuşuyorum ama Büyük bir ihtimal sebebi zamanında orası öyle bir çukur ki yani dolmaz bir şekilde içine ne kadar şey yaparsan anlat, böyle hani dipsiz bir kuyu gibi, ne kadar sevgiyi anlatırsan anlat, ne kadar öpersen öp, ne kadar seversen sev, burayla alakalı bu şey kısmı geçmiyor. Yani ben zaten sevilmez birisi olduğum için bana böyle bir iyilik yapıyorsa bak ya aldattığından bana işte çiçek alıyordur, ya işte benden bir şey isteyecek, ya yine beni kullanacak, ya bana kesin yine bir zarar verdi, burayı affettirmeye çalışıyor falan gibi. O başında söylediğimiz o gözlüğümüzün merceğindeki çizik benim bu hayatı, ya ben seviliyorum ya bu halimle değerliyim, ne, ne bileyim yani kendim olabilirim bu hayatta inancını maalesef zedeliyor. Hadi o zaman şimdi şöyle bir düşünün, şöyle kendi geçmişinizi. Özellikle böyle ailesel geçmişte ya keşke bu olmasaydı, şu şekilde olmasaydı ya da keşke babam bana şöyle davranmasaydı, babam şöyle birisi olsaydı, annem böyle olsaydı, annem bana şu şekilde davranmasaydı, kardeşlerim bana böyle yapsaydı, işte şurada şunu hissetmeyi isterdim dediğiniz hayatınızda böyle ufak boşluklar ya da böyle ufak travmalar var mı? Çok aslında kötümser de olmayın. Çünkü bizim ruhumuz yani işte egomuz burayı güçlü bir şekilde onarabiliyor çoğu zaman. Hepimizin hayatında böyle irili ufaklı şey var. Hani bizi yıkmayan rüzgar güçlendiriyor diyorlar ya. Onun gibi eğer yıkılmıyorsak okey güçleniyoruz ama bazen hasarlı şekilde güçleniyoruz. Ee, anlatmak istediğim şey şu. Hepimizin hayatında hasar var. O yüzden ya bende böyle bir şeyimde geçmişimde bir şey vardı. Bende bir bağlanma yarası mı var ve ben şu saatten sonra toparlayamayacak mıyım ya da hayatım benim bu yüzden mi kötü gidiyor falan. Okey, anlatmak istediğim şey bu değil tabii ki. Yani hepimizde bir yara var. Ama bu yara gerçekten istikrarlı, can alıcı biçimde ve nispeten uzun süreli beklenmedik bir anda mı gelmiş? Yani benim ruhum ve benliğim için bir travma oluşturmuş mu, oluşturmamış mı? İşte bütün mesele bu. Peki hadi videoyu daha fazla uzatmadan burada sonlandırayım. Umarım anlaşılır olmuştur. Ee, anlamadıysanız yorumlar kısmına e, anlamadığınız yerleri yazarsanız ya da daha fazla açıklamamı istediğiniz yerlere orada yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Kanalda hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri de açmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.